Sonunda çölde de kar yağdığını gördük ya, artık sırtımız yere gelmez. Hadi bakalım ikinci günde devam edelim. İkinci gün neredesin? Neredesin? İkinci gün. Gün iki. Gün ikiyi görmek istiyorum. İki buradasın. Buldum seni. Paraşüt verdi. Olur. Olur. Gün üç. Aha buradasın. Top verdi. Muhtemelen kilidini de açmış bulunuyoruz. Adacım hoş geldin.
There is no escaping the FICSMAS spirit with this red ornament build gun tree.
Sonra bir de dördü dördü açalım. dört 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 dört. dört neredesin? dört de burada. Hmm.
This data cartridge enables the second pair of FICSMAS Mamtree branches to be unlocked. Fixit thought it was being very clever with the layout of this research tree. About as clever as you.
Tamam, ağaç ilerlemesinde bir sonraki aşamayı açabilmek için zaten buna ihtiyacımız varmış. Hadi gidelim bakalım. Base'de ağaç üretiminde. Bu arada arkadaş bana hediye kutusu vermen lazım. Bak oyun çok ciddi pisleşeceğiz. Ben izleyenleri böyle saatlerce dolaştıramam. Bu arada çayınızı kahvenizi alın. Sıcak sıcak içinizi ısıtsın şu soğuk günlerde. Çok keyifli bir seri bence devam ediyor. İşleyişimize de devam edeceğiz. Fabrika üretimini falan unuttuk şu an. Geçtik gittik. Şurada bir şeyler yapıyorduk. Devamını bile getiremiyoruz. Dur. Ya bir önceki bölümde nasıl ölmüştük. Onu da <laughs> shortslara koydum. İnanılmaz izlendi. Bakabilirsiniz. Bildiğin sancı çekiyor. Acı çekiyorum. Öyle söyleyebiliriz. Şimdi araştırmamıza bir gelelim. Fix etkinliğine tıklayalım. İşte bunu halletmemiz gerekiyordu. Malzemelerimiz var. Ağaç olayını hallettik. Analiz tamamlandı. Yeni bir araştırma. İşte kardan adam.
The red and blue FICSMAS ornaments are
Teşekkürler, teşekkürler. Ee, Red or Blue. Tamam. Ondan tamam. Onu halletmemiz için bir tane daha bundan gerekiyor. Yaparız, bir şekilde halledeceğiz. Artık günlerimiz geçecek falan. Bunları hemen bize vermesi lazım ki biz bu oyunda ilerleyelim. Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim ki? Sen ne üretiyorsun? Şeyi nasıl yapıyorduk? Bu birleştirici. Büyük ihtimalle birleştiriciyleydi.
Bundan yapmak istiyorum. Buraya koyalım. Keyfimiz yerine gelsin. Gayet güzel bence. Tamam, öyle ufak tefek şeyler de yapabiliyoruz herhalde. Birleştirici deneyelim bakalım. Birleştirici ile hiçbir şey yapamıyoruz. Üretici de mi yine? Topların üretimini topların üretimini açmış olmam lazım ben bir şekilde. Top nasıl üreteceğiz? Hemen bakmamız lazım. Bulmamız lazım. Bunlar da değil. Tüm makinaları deneyelim biz de. Dökümhanede miydi acaba ya? Aa, buradaymış. Oğlum sen burada ne alakasın ya? Ya hediye paketi de bu kadar çok istenmez ki. Düzenli koş. Seni taşıyacağım galiba Brutus. Ben bir şöyle yerleş. Tamam mı? Sonra buradan seni bir kopyalarsak sevineceğim. Böyle oluyorsun tabii ki, olursun. Hiç problem yok senin için. Ayırıcı. Aha, oluyor. Tam şöyle olsun. Güzel. Ben mavi üret. Ben kırmızı üret. Elektrik bağlayacağız. Az sabrımızı test ediyoruz. Bir saniye. Tamam gibi duruyor. Hadi size biraz şöyle çalıştıralım. Senden şöyle bir üretelim. Anlaşıldı, bu ağacın dibine kadar var olacağız burada. Sonra gel bakalım. Onlar da tamam.
Onu hallettik. Bunu buraya koyamayız biz. Bir sene konmaz, durmaz burada. Maalesef durmaz. Evet, dört topumuz. Bir de burada oldu. Güzel, topları da üretiyoruz. Bunu hala çözememişler. Bir de bir güncelleme geldi de büyük ihtimalle ufak düzeltmeleri falan yaptılar. O olayı çözdüler sanırım. Şimdi şu tarafı da bir halledelim. Daha sonra ben birikeni üzerime alacağım. Neler olmuş bakalım bakalım bakalım. Bunlardan al biraz. Tamam. Kar üretmemiz gerekecek. Bizim üretmemiz gerekiyordu. O ne zaman olacak? Ee, şu Piyonk'tan halletmemiz gerekiyor. Piyonk, Piyonk, Piyonk hangisi üretiyor? Sen değil. Sen hiç değil. Kesin sen o zaman. Evet, biraz sana kıyak geçelim. Ama daha fazlası olması lazım. İkinci bir taneyi yaptık. Eksik malzeme mi? Yapabiliyor muymuşuz acaba? Ben merak ettim. Şahsen merak ettim. Bekle bakalım. Normalde önceden ikincisini koydurtmuyordu. Oha oğlum, her yeri çamla döşeriz biz. Muazzam bir görüntü olur. Çok malzeme harcadık mı? Harcadık. Bayağı harcadık işte. Bayağı bir harcadık. Tamam. Bunlar okey. Ee, fiyonk fiyonk. Tamamdır herhalde ya. O kadar çok istiyor muydu? Allah'ım on tane daha. Bu ne istiyormuş? ellişer tane. Abi siz ne yapıyorsunuz? Dur bakayım, paket maket geldi mi? Hediye kutusu. Burada var. Orada var bir tane gördüğüm. Küçük yaptıkları için Allah'tan onu düşünmüşler. Allah'tan yani.
Hiç değilse o düşünülmüş. Bunları da toplayalım bir. Toplayamadık. Bence oyuna girdiğim için böyle kıyak geçti. Sonradan bulamıyoruz. Ben oraya gitmek istemiyorum. <laughs> İstemiyorum. İstemiyorum. Tam şurada patlamıştı. Evet, sanırım başka da şu an için yok. Biz biraz bir şeyler yaparken onlar da iner diye düşünüyorum. Tamamdır artık bu. Şimdi kardan adam. Öğren. Öğrendik. Çayımı soğutuyorum hep ya. Evet azıcım.
You can now make actual snow from gifts. And by actual snow, I mean it is constructed from chemical elements. With this actual snow, you can now make FICSMAS snowmen, which are proven to improve pioneer socialization and combat loneliness. Having too many snowmen, however, has proven to be detrimental to a pioneer's health.
Ee, hediye paketinden üreticide kardan adamı üretiyoruz. Allah'ım. Daha ne kadar <laughs> üretim paketini kullan. Hediye paketini ne kadar kullanacağız acaba? Sana elektrik de lazımdır. Kar üret, işte bu. Sana da biraz gönderelim de güç mü yok? Hadi onu üretsin. Biz diğeri için şuradan ne kadar biriktirdik acaba? elli elli mi istiyordu? yirmi yirmi neyine yetmiyor ya? Aa, şey tamam okey de mavi şey kırmızı biraz sıkıntı. Kırmızı hangisi acaba? Ama hediye paketi bitmiş ki buranın. Sen misin kırmızı? Evet sensin. Sana biraz kıyak geçmemiz lazım.
Oğlum dur, duman bir an var ya, gözüm karardı sandım. Ya yirmi tane ne ya? Şaka mısınız siz? Buraya gidiyor biraz. Ben orada yokum ki. Niye oraya gidiyorum? Ve bir sürü suyun içinden kaptık. Ben de burada var. Bunları topladık. Hepi topu yüz kırk tane birikti. Ee, bu çok gereksinim duymak biraz canımı sıktı açıkçası. Bu bir problem bizim için de. Neyse. Bu işi bir halledelim önce. sekiz olmuş. Bir tane üretiyor. Aslında çok da kullanmıyor da. Kesin daha sonra isteyecek bizden. Kar tanesi kaç tane istiyordu? elli. Eh, o da fena değil. Hallederiz şimdi. Birazdan şuraya bir yere kardan adamımızı da yerleştireceğiz. Bunda fazlasıyla var. Şuraya biraz bence yüklenmemiz lazım diyeceğim ama üzerinde bulunsun. Başka bir ihtiyaç olduğunda kullanırız. yirmi yirmi veriyor ya, şaka. Harcadım var ya, jetpack yakıtı dünya çok masraflı, çok. Biraz da sülük mü bulsak? Bunları hızlandırsak. Bu kadar yer yapmışım yine yetmedi ha. Ben size söyleyeyim mi? Yine yetinemedik. Hadi üç tane daha.
Şimdi bunu alırız. Bunu bir kardan adamı bir yaparız. Güncellemeyi hallederiz. Gönder gelsin. Kar kaç tane? kırk iki. Tamam. Güncellemeyi yapalım. O da dolmuş olur. Bu şeyle hediye ağacını yapabileceğiz.
You can now finally automate gift production with the FICSMAS gift tree and focus your attention back on tasks of actual importance, like not questioning where the gifts are coming from, and improving your infrastructure.
Ya bunu, bunu üretebiliyor olmamız lazım. Yani ben bunu oradan sürekli beklemem çok saçma. Şimdi bakalım bir. Gel şuraya. Hediye ağacı da var. otuz tane kırmızı istiyor. Önce bir kardan adamımızı yapalım. Ee, ben onu şuraya yapacağım. Sakin be oğlum, sakin. Tamam mı? Onun yeri burası. üç tane de top istiyormuşum kırmızı. Eksik malzeme mi? Hı, kar eksik, dur. Aynen şöyle yapalım. Etkileşime giremiyoruz. Etkileşime giremiyoruz. Yani çiziminde gençler bak olmuyor. Bunun dibine falan biraz da öyle. Ne oldu lan öyle geriye fırlatıldım. Sen mi yaptın? Neyse otuz tane lazım diyor ya. Benim böyle hızlandırdığım falan bir şeyler var mı? <laughs> Buralarda bir yerde. Heh, gel sen bir. Boşuna duruyorsun burada. Harcanıyorsun orada. Şimdi seni bir yüklenelim. İki buçuk katına çıkartalım. Dumanın bol olsun. Birazdan hallolur. Birazdan. Icık, birazdan. Hediye. Hediye toplayalım bize paket. Hazır geceyken, dolunay molunay varken görebildiğimizi alalım.
O taraflarda hiç yok. O taraflarda yok. Bura, buralarda çok var. Niye böyle oldu? Hiç uğraşmak istemiyorum. Hiçbir şeyle uğraşmayacağım. Ağaçlarımız güzel gözüküyor. Kardan adamımız da öyle. Aa, yanına bir tane de şey yapayım. Chopstick yapayım. Çok bir şey istemiyordu değil mi? Bundan. Bir şey istemiyor. Sonra ağacımızı yaptık, onu yaptık. Bunu yapacağız. <clears throat> Şartlar <laughs> el verirse diyelim. O şey o hallolana kadar ben şuradan üstüme biriktireyim. Bundan çok olmaya başladı bizde değil mi? Evet. Alayım şunu da ama yine de. Tamamdır. Onu da halledebiliyoruz. Aa, bir dakika. Bunun, bunun çıkışı var. Ne, ne çıkartacak bu? Dur. Dur, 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 dur. Böyle bir şekil yapmış olalım. Ne çıkarıyorsun sen? Aa, hediye paketi basıyor. Oğlum çok iyi. Çok iyisin. Süpersin. Tamam. Bunu unutmuşuz ya. <laughs> Ama çok iyi olmadı mı burası? Tamam. Hediye paketi toplamak zorunda kalmayacağız bir süre sonra. Oyun. Takdir ettim seni. Arada düşünüyorsun. Arada bizi oyundan kopartmıyorsun.
Yani şuradakileri de kaldırma, kaldırmadan bunları dağıtabilir miyiz acaba? Muallak. Buraya da bir hediye paketlerini bir dağıtayım. Burası çok istiyor çünkü. Hallolsun artık, tamam. Sınırsız kaynağımız var gibi bir şey. İkinci, üçüncüyü de yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani elli hediye paketi ondan bundan toplarsak yapabiliyoruz sanki. Ee, hemen şuradan sana bir bakalım. Evet, biz bir sonraki şu zımbırtının bulunmasını sağlamamız lazım ki burası ilerlesin, coşsun, patlasın gitsin. Neler üretebileceğimize bakarız ondan sonra. Ama bu bizim, biz yaptıkça, öğrendikçe burası süsleniyordu. Bak bu süslenmiş ama toplar moplar yok. Niye toplarla süslenmedi? Onlardan da lazım. Hallederiz. Ben hatta şey yaparım şuraya. Gel bakayım bir. Şöyle bir şey yaparız. Çok birikmeden şurayı hemen toparlayayım. Gel bakayım. Hı. Tamam mı genç? Sonra bu tamam, tamam mı? Böyle orantılı bir şekilde koyayım. Ben bunları yerleştireyim. Oradan büyük ihtimalle toplarız biz. Toplayacağımızdan fazlasını. Bu arada oyunu oynamak istiyorsunuz beraber ama şu seriyi bir toparlamam lazım. Daha sonrasında bakacağız tabii ki. Bakarız. Hallederiz. Nasıl keyifli oluyorsa, nasıl güzel oluyorsa diyelim. Belki sizlerle beraber de bir oyun oynarız. Bunu bir alalım. Yarısını şöyle bırakalım. Bana malzeme lazım. Şimdi bunu, şunu da mı büyük ihtimal ama belki olmayabilir. Dur bir dakika. Deneyelim sadece. Şimdi ağaç bir. Gel buraya. Tamam mı? Sen öyle halledeceksin. Geliyorsun. Gel, sıkıntı yok. Ağaç ikiye.
Hiçbir problem yok. üçte belki problem çıkabilir. Malzememiz yok. Ne oluyor lan? Oğlum yürü git. En sevmediğim. Dik. on iki gelmiş. Hadi senden bayağı bir bekliyorum performans. Diye paketlerini stoklamamız lazım. Biz başka bir şey uğraşıyorken bunun hallediyor olması lazım. Mükemmel. Bence bu <laughs> fabrikasyon sistem güzel oldu. Hediye paketi üretiyoruz. Kaçı kaç kuruş ne olacak ki? Şimdi onları öyle hallettiğimize göre şu üzerindeki fazlalıkları da yakmak istiyorum. Yine hediye paketi görürsek toplayalım ya. O adettendir. Seni neredesin? Sen değil. Seni gönder, seni gönder. Güzel, o kısımları da hallettik. O zaman şöyle yapacağız artık. Bundan sonraki bölümde e, ilerlememize bakacağız. Günler geçsin. Bir iki gün daha geçsin. Öyle devam ederim. Bakarız artık. Bir gün sonra neler oluyor, neler bitiyor. Hallederiz. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok fazla izleyen var. Abone olmadan izleyen var. Kanalı destekleyin. Geçin gitsin. Görüşürüz.